Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yepyeni videomla karşınızdayım. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.